Aklını kullansana. O kağıt şimdi mi kullanılır?
Üç bin ve oyun biter.
Boş versene. Strateji bilmiyorsun, strateji.
Ben, ben kazandım Orhan Bey.
Hocam.
Hani okul dışında Orhan Bey'di?
Burası da okul sayılır. Sana basic stratejisi öğreteceğim bir ara.
Tamam. Ben de size nasıl kazanılacağını öğretirim. Tabii isterseniz.
Sen şimdi beni kızdırdığını mı sanıyorsun?
Bilmem. Hoca sizsiniz, siz söyleyin. Kızdınız mı?
Yenildin galiba doktor.
İşine bak sen Muhittin.
Lütfen darılmayın. Şanslıydım.
Ha şöyle. Kendini bil. Sabah Meral'le niçin gelmiştiniz siz?
Sahi ya. Fidan için yaptıklarınızdan dolayı teşekkür edecektik. İnşallah okumamışsınızdır. Okudunsa değiştirebilirim.
Sen okudun mu? Ne anlatıyor?
Anadolu'yu Orhan Bey. Gitmediğimiz, bilmediğimiz Anadolu'yu anlatıyor. Bu vatanın evladı olduğumuz halde bilmediğimiz masallar yazılıyor bu topraklarda. Sanki başka bir dünya. Ne tuhaf. Biz insanlar için hazırlanıyoruz ama insanlarımızdan haberimiz yok. Hizmet bekleyen memleketi layıkıyla tanımıyoruz bile.
Evet, evet Sevinç. İyiyim, iyiyim. Gerçekten daha iyiyim. Efendim? Ne zaman nişan? E bir şey kalmamış.
Kalmadı ya. Ayhan pek telaşeli. Ailesi Ankara'da tabii. Ona yardım edecek kimse de yok. Keşke sen olsaydın.
Buyurun.
Yani yok ge- gel diye söylemiyorum tabii de.
Ayhan istiyorsa gelirim tabii. Türkan nasıl?
İyi, iyi. Ee, Ayhan da bak hatta sana Türkan'ın mektubunu postalıyordu. Ay böyle mektuplaş mektuplaş nereye kadar Ali? Değil mi? Hayır böyle yüz yüze görüşüp konuşmak başka. Madem kopamıyorsunuz birbirinizden.
Yapma.
Aa, bir dakika. Hayır İstanbul'da olsan Ayhan'a da bir faydan dokunurdu.
Bakalım. Belki gelirim Sevinç, belli olmaz. Ayhan'ın gözlerinden öperim. Türkan'a da selam.
Tamam, görüşürüz.
Gitmeyeceksin değil mi oğlum?
Nereye valide?
İstanbul'a.
Kan kardeşimin nişan öncesi bana ihtiyacı varmış. Gitmem icap etmez mi?
Bahane. Nişan nişan mazeret. Senin niyetin onu görmek.
O kim?
Onu işte. Türkan'ı.
Evet. Onun adı bu. Türkan. Akşam mülkiyelilere uğrayacağım. Beni beklemeyin, geç gelirim.
Yani ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ki Sevinç. Ben görüşmemeleri lazım diyorum. Ali Beyhude umutlanmasın diyorum. Sen tutmuş yani.
Aman hemen azarlama insanı. İçim el vermiyor işte. Seviyorlar birbirlerini.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Yahu aşkla seven Ali. Türkan değil, anla artık. Çağırma Ali'yi boşuna.
İyi, tamam. Ali boşlasın bakalım Türkan'ı. Kızın hayatına pat diye bir giriverirse görürsünüz o zaman. Karışmıyorum ben.
Yahu dur tamam. Küsüşmeyelim yine bizimkilerin yüzünden.
Bütün eserleri inceleyin, hepsinde aynı şeyi göreceksiniz. Bütün yazarlarımız Anadolu'yu böyle anlatıyor. Sonra Orhan Kemal'le Kemal Tahir de...
Tamam kardeşim, anladık, yeter.
Başınızı şişirdim.
Beni bırak da kendine bak. Heyecandan yanakların kıpkırmızı oldu. Tansiyon bin beş yüz.
Öbür dersi de kaçıracağım. Görüşmek üzere Orhan Bey. Hocam.
Türkan. Bir ithaf yazmayacak mısın?
Ben de anlamadım ki Meral. İlla bezik oynayalım diye tutturdu. Hayır neticede hocamız itiraz etsem aklına bir şey gelecek, gocunacak. Mecburen peki dedim.
Tamam canım, bu kadarı zaten ne lüzum var. Hadi, hoca gelmemiştir inşallah.
Haydar. Arkadaşlar seni daha hastalanmadan tecrit etmişler bakıyorum. Hiç bahane uydurmayın. Bir haftadır Haydar'dan nasıl kaçtığınızı fark etmedim mi sanıyorsunuz? Bana da yaklaşmayın o zaman. Hem Haydar'la hem hastasıyla ben de temas ettim.
Tamam bacım, bırak boş ver.
Ayıp ediyorsun Türkan.
Ayıp eden ben miyim? Malumatınız olmayan bir hastalık için arkadaşınızdan korkuyorsunuz. Üstelik gidip malumat edinmeye de çalışmıyorsunuz. Arka binada. yirmi sekiz numaralı pavyonda yaşananlardan kaç kişinin haberi var?
Daha talebeyiz. yirmi sekiz numaralı pavyondan da hiçbirimiz mesul değiliz.
Kendinizden mesulsünüz. Hekimlik idealinizden mesulsünüz. İnsandan mesulsünüz.
Çocuklar, dersi bugün Türkan Hoca veriyor.
Ders vermek haddim değil. Bilakis sizden ders alıyorum. Hekim adayları böyle davranıyorsa, tıptan anlamayan cahil halk hastalara beterini yapmakta haklıymış meğer.
Hayrola arkadaşlar? Mesele nedir?
Bir mesele yok hocam. Hepimiz derse hazırız.